Oğlum vandal atsana kanka ya. Ben sana alayım. Fark etmez kanka. Eyvallah.
Bak şimdi takımın <laughs> konuşmasını iyi dinleyin. Şu Phoenix sabahtan beri saçmalıyor. Reyna da haklı olarak <laughs> cevap verdi. <laughs> Ama birbirlerine söyledikleri şeyler o kadar komik ki.
Kanka biz şimdi oraya dönecektik ama.
Uğraş amına koyayım. Kariyerim sana.
yüz kırk jet kırk
Aptal
Anam.
Viper seksen on.
<laughs> Aptal orospu evladı.
Nasıl da beni savunuyor kraliçem.
Ya seni var ya kaynar kapıcılardan amına odun sokar sikerim orospu çocuğu. Adam gibi oyun oyna.
Oha oha.
Lan fısıldayarak söylüyorum de.
İşte bunu
Ahlama lan.
Sage bana hit atsana canım benim.
paylaşsam ban yer, ban yersin her yerden banlarlar.
Ay canım. Bu arada geri dönüyorlar abi. Abo sudaymış.
Hah. Götüne girsin.
Oğlum ben en azından senin mal gibi ölmedim. <laughs>
Sage oralarda bak yeni set de var solunda.
Son otuz saniye.
Kuruyor.
B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Reyna nerede?
Kanka alttan git ya, yukarı çıkma gerek yok. Direkt sağında.
Ayakta kalan son oyuncu. Av başladı.
Hadi vuracaksın hadi.
yüz
Eline sağlık kanka.
Helal.
yirmi bir. Neyse uzaması iyi oldu.
Enti.
Biraz daha eğlenmiş olacağız.
Eline sağlık.
Bu yük hep sırtımda.
Şey.
Kanka skinli vandal atsanıza ya.
<laughs> Param yok.
Eyvallah. Bu ben vandalı çok seviyorum lan. Dinozor minozor.
Adamın konuşması sadece bana mı komik geliyor?
Acımıyoruz.
<laughs>
Bariyer
Bence burada değiller.
Kaçış yok. Of, rezillik. Dolduruyorum.
Mermi yok Sage.
Mid geçti, mid geçti.
Lan Reyna mid'e bak lan. Dur kanka A F K o kendini parmaklıyor.
Aynen.
Yürü be kraliçe.
Ananı sikim vuramadım. Reyna A gidiyor.
Neden mi? Dur geliyorum. <laughs> Reyna gidiyor diyor.
seksen yedi Reyna.
Spike ortada düştü. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Sage'in önünde diyor.
A'da. A'da.
Ana anlamında mı? Ne?
Kanka sen niye bu kadar komiksin ya Allah için.
Bir de söylemedik mi? Orospu evladı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah böyle ananınkini gör işte.
Öldü.
Helal.
Kolaydı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Helal lan size.
Varoş.
Ee, arka...
Savunucular kazandı.
Orospu evladı.
bir elli O B S pressing'li.
<laughs> Belli sarkan.
Arkadaşlar boş lafları bırakın lütfen. Neyse dersimizi de verdiğimize göre <laughs> eğlenceliydi ya. Hey sen videoyu buraya kadar izlediysen neden hala abone olup like atmıyorsun? He? Ayıp değil mi? Şş, öncelikle aşağı iniyorsun, abone oluyorsun, like atıyorsun. Teşekkür ederim.